Teknoloji sürekli gelişiyor. Sürekli yeni fırsatlar, yeni tool'lar, yeni feature'lar çıkıyor. O yüzden biz şirket sahiplerinin, business sahiplerinin veya pazarlamacıların da aslında kullanabileceği oyuncaklar artıyor. Dünya, hepimiz konuşuyoruz yani sürekli Metaverse'e doğru gidiyor. İşte orada online shop'lardan, avatarlardan bahsediyoruz. Bunun içerisinde işte augmented reality'lerden bahsediyoruz. İnsanların kendi seçeceği ürünleri, aslında almak istedikleri ürünleri üzerlerinde işte veya avatarlarında görebilecekleri, o personalization'ı yakalayabilecekleri aslında çözümlerden bahsediyoruz. Bence bunların hepsi çok değerli. Ama oraya gitmeden önce ben böyle bir step geriye çok altını çizmek istiyorum. O da aslında bence hyper personalization. Yani bu elimizdeki datanın, teknolojinin bize verdiği, insanların footprintlerinden yola çıkarak elde ettiğimiz datanın aslında çok daha iyi işlenebilir. Çok daha insanların ihtiyaçlarını, beklentilerini, işte bir satın alma journey'sinin içerisinde nerede olduklarını anlayabileceğimiz bir tool vermeleri, aslında bize bir güç vermeleri önemli ve bunun işlenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada tabii ki iki part var. Birincisi bu teknoloji. Anası bu teknoloji için mutlaka elinizde çok iyi bir tool olması, çok iyi bir teknoloji altyapısı olması gerekiyor. İkincisi de tabii ki bu datayı işlemek ve buna göre aksiyon alabilmek. Mesela ben bir iki örnek her zaman böyle aklımda tutmuşumdur. Hep bunları örnek alırım. Netflix'in ürün departmanı der ki bizim aslında bir ürünümüz değil, 200 milyon ürünümüz var. Bu 200 milyon ürün aslında bizleriz. Onların kullanıcılarıyız. Netflix mesela her türlü içeriği, özellikle yeni içeriğinin thumbnail'larını hepimizin Netflix'teki arşivine göre, geçmişine göre getirir. Çünkü bunların yani tıklanma oranları, ilgi çekme oranları, o içeriği tüketmeye teşvik etme oranları çok daha yüksektir. Onlar işte bu şekilde böyle personalize ederek mutlaka hepimizi çekmeye çalışıyorlar. Veya artık yapay zekanın da işin içine girmesiyle birlikte yine elimizdeki datayı tıklama oranını arttırmak için yapay zeka binlerce farklı, siz hiç dokunmadan tek bir görsel veriyorsunuz, böyle fabrika gibi bir yerden giriyor. Binlerce insanın farklı etnik durumuna, duruşuna, fiziksel durumuna göre farklılaştırarak tıklama oranının en yüksek olabileceği versiyonu bulup mesela bunu kullanabiliyor. Bunlar gerçekten insan gücüyle yapılabilecek şeyler değil aslında. Gerçekten teknolojinin pazarlamaya ve satışa çok büyük faydaları. Onun dışında konuşmamız gereken şeylerden bir tanesi de aslında bence voice search. Voice search de gerçekten hayatımıza çok hızlı giren ve özellikle böyle millennial ve Gen Z kuşaklarında sanki böyle onunla doğmuş gibi. Yani onlar hiç SEO veya Google Search bilmiyorlarmış da ondan sonra direkt bununla doğmuşlar gibi çok hızlı bir şekilde adapte oldukları bir tür. Yani bir sürü araştırma, Gartner'ın bu konuda yaptıkları araştırma yakın zamanda dünyadaki search'ün, günlük search'ün %50'sinin aşağı yukarı voice search üzerinden geleceğini söylüyor.
Bunlara mutlaka adapte olmak, hazırlık yapmak lazım. Bir diğer konu chatbotlar tabii ki. Ondan sonra şu anda da gündemimizde hani ChatGPT ile birlikte çok giren chatbotlar. Yine bir Gartner araştırması der ki 2023'ün sonuna kadar dünyadaki bu chat işlemlerinin %85'inin aslında botlar tarafından yapılacağı. O yüzden bu yapay zekanın mutlaka ve mutlaka pazarlamaya yön vereceğini, çok daha farklı bir şekilde ilerleteceğini düşünüyorum. En önemli konulardan bir tanesi de yine virtual reality, augmented reality. Metaverse artık dünyamıza ne kadar çok gelir? Yani biz sıradan bir AVM'ye gider gibi Metaverse'ün içerisinde alışveriş yapma dünyasına ne kadar zaman içerisinde geçeriz tartışılır. Ama bugün bile çok başarılı gerçekten insanların bizim dünyamızda canlı yayından satış dünyasında bile canlı yayın esnasında ürün detay sayfasında almak istediğiniz ruju, fondöteni kendi fotoğrafınız üzerinde teninizin rengine ne kadar uyduğunu bile gösterebilecek aslında seviyeye geldi şu anda. Bunlar çok uzak, çok herkese inanılmaz bir teknoloji, biz bunu yakalayamayız dedirtecek şeyler değil aslında. İyi partneriniz olduğu zaman, iyi data beraber üretebileceğiniz partnerleriniz olduğu zaman gerçekten erişebileceğiniz şeyler. Biz de bu arada Vidyodan olarak live commerce işi içerisindeyiz. Live commerce'te de bir sürü önemli aslında satın almayı tetikleyen şeyler var. Bir tanesi latency mesela. Çünkü chat interaction'ı bizim için çok önemli. O yüzden yayını yaparken ki chatle arasındaki latency gerçekten işin akışını ve enerjini çok farklılaştırıyor. Bu bir numaralı konu. İki, bizde bütün yayınlar yayın sonrasında da bir VOD formatında aslında yayında kalıyorlar. App'in içerisinde kalıyorlar. İşte burada onlarca ürün var içerisinde, o yayının içerisinde. Burada işte o video coding çok önemli. Hangi ürünün kaçıncı saniyede olduğunu bilmek, kullanıcıya tek tek o 1,5 saatlik yayını araştırtmamak çok önemli. İşte buralarda iyi bir partnerle birlikte hareket edip, biz şu anda Huawei ile bu çalışmaların içerisindeyiz. İyi bir partnerle hareket edip iyi sonuçlar almak mümkün.